Arkadaşlar merhaba, Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşamki açılımımız yalnızlara hitap etsin istiyorum. Bakalım yakın dönemde aşk hayatında bir hareketlenme olacak mı? Bir aşk sizleri bekliyor mu? Desteleri ayıracağım. Ben hep söylüyorum, siz keyif almaya bakın arkadaşlar. Önemli ve değerli olan sizsiniz. Bunu aklınızdan sakın çıkarmayın. Biraz hayatın stresinden, hengamesinden uzaklaşıp biraz da olsa nefes alabilmek adına size yardımcı olabiliyorsam ne mutlu bana. Lütfen kendi değerinizi bilin, olur mu? Şimdi destelerimizi hazırlamaya başlayalım. Bakalım yakın gelecekte güzel bir aşk kapımızı çalacak mı? Evet, destelerimizi oluşturduk. Birinci destenin üzerine florit taşını koyuyorum arkadaşlar. İkinci destenin üzerine de kozmik zarı koyuyorum.
Hadi bakalım ikinci destemizi şöyle bir kenara ayıralım. Birinci destemizde yani florit taşını seçen arkadaşlarımızla başlayalım. Kartlarımıza şöyle bir baktığımız zaman biraz ben sizleri kırgın görüyorum arkadaşlar. Çok fazla kırılma noktası yaşamışsınız aşk ilişkilerinde. Kendinizi kapatmışsınız. Biraz daha açık fikirli olmaya gayret edin. Herkesin sizi aldatabileceğini düşünmeyin. Kararlı olun. Tutkularınızla hareket edebilirsiniz arkadaşlar. Bunda bir sakınca yok. Tam, sağlam temelleri olan bir aşka doğru gidiyorsunuz. Alıp verme dengesi sağlanacak. Hayatınıza giren kırıcı, umursamaz insanlardan uzaklaşıyorsunuz. Karşınıza çıkacak olan insan Koç burcu özelliklerini taşıyor olabilir veya direkt kendisi Koç burcu olabilir. Bu anlamda biraz sizi zorlayacak ama siz onu anlamaya çalışacaksınız. Bir ruhsal bağlantı hissedeceksiniz. Sanki sizin böyle ruhsal yanınızı görecek, sizin o ruhsal yanınızı fark edecek biri. Sadece siz tek olduğunuzu unutmayın. Dediğim gibi karşınıza çıkan her insan sizi aldatacak, kandıracak boyutta değil. Her insan farklıdır. Her insan ilişkiyi farklı yaşar. <coughs> Çok özür dilerim. Karşınıza çıkacak olan bu Koç burcu insanı size sadakati öğretecek ve sadakati gösterecek. Biraz daha açık fikirli olmanıza yardımcı olacak. Çünkü size rekabet etmeniz gereken hiçbir şey olmadığını, aşk hayatında biraz daha kararlı ve kendinizi göstererek, o alma verme dengesini sağlayarak, kendi gücünüzü ortaya koyarak onunla beraber çok güzel bir aşk yaşayacağınızı size anlatacak diyebilirim. Bu aşk, şöyle bir kartlara baktığım zaman Ne zaman gündeme gelebilir? Daha çok böyle Ağustos aylarında, Aslan döneminde karşınıza çıkacak biri olarak duruyor. Daha çok böyle ateş grubunu yansıtıyor çünkü kartlarım bana. Mutlu sona gitmek istiyorsunuz ama sanki siz mutlu olacağınıza inanmıyorsunuz. Lütfen bu inançsızlığınızı ortadan kaldırın. Bu insan karşınıza tesadüfen çıkacak. Gittiğiniz bir yerde, girdiğiniz bir sırada, beklediğiniz bir yerde öyle hani arkadaş vasıtasıyla tanışacağınız birisi olmayacak. Daha önceden tanıdığınız biri de olmayacak. Tesadüfen karşınıza çıkan ve birdenbire başlayacak bir arkadaşlık söz konusu. Bu arkadaşlıkta sağlam temelleri olan ilişkiye doğru gidecek diyor kartlarım. Yani olası gelecekte aslında güzel aşklar sizleri bekliyor ama biraz daha böyle kendinize güvenin. Herkesin size kötü davranacağını, herkesin size kötü geleceğini, iyi olmayacağını, sadakatli olmayacağını düşünmeyin. Şüphelerle bir ilişki kurmaya da çalışmayın. Bu size çok büyük zararlar verebilir psikolojik anlamda. Lütfen biraz rahat olun ve akışta yaşayın hayatı, olur mu? Birinci deste için söyleyeceklerimiz bunlardı. Sorumuz yakın gelecekte bizi bir aşk bekliyor muydu? Evet, bekliyor. Gayet de güzel bir aşk bekliyor. Sadece açık fikirli olabilirsiniz. Bu aşk size doğru gelecek. Bence sorumuzun cevabını aldık. Gelelim ikinci destemize. Yani kozmik zarı seçen arkadaşlarıma bakalım. Kozmik zar bize neler söyleyecek? Yeni aşk kapıda arkadaşlar. İlk destede de olduğu gibi burada da biraz takıntılar var. Burada aldatılma daha belirgin, sanki kandırılma daha belirgin ve sizler kendinizi daha bir beklemeye almışsınız. Bir iş ilişkiye başlamayı bile düşünmüyorsunuz diyebilirim. Ancak öyle ani gelişmelerle karşı karşıya kalacaksınız ki su grubu biriyle aşkta yeni bir sürece gireceksiniz. Aşkta istediğiniz zaferi elde etmiş olacaksınız. Aranızda biraz inançsal farklılıklar olabilir. Bu farklılıkları aşacağınıza inanıyorum ben. Sadece kendiniz olun. Maskelerin ardına gizlenmeyin. Gereksiz kıskançlıklar çalıştırmayın diyor kartlar.
İstikrarlı bir başlangıç yapılacak. Bu Haziran sonu Temmuz başı karşınıza çıkacak olan bu aşkı siz tanıyorsunuz. Belki çok sağlam bir dostluğunuz vardır. O dostluk aşka dönüşecektir. Ama tanıdığınız bir insanla bir yola gireceksiniz ve bu insan su grubundan balık burcu olma olasılığı yüksek. Size bütün duygularını açacak. Belki size arkadaş gibi yaklaşıp size karşı duygular besliyordur ve bu ani gelişmeler aslında onun size aşk itirafı olabilir. Bunlara hazırlıklı olun. Aşkta netlik kazanacağınız bir süreçtesiniz. İçinde bulunduğunuz bu depresif halden kurtulacaksınız. Bir bakıma da kader sizi bu insana yönlendiriyor. Kadersel bir döngü içine giriyorsunuz. Lütfen kalbinizi açık tutun, olur mu? Hiçbir şekilde kalbinizi kapatmayın çünkü bu aşk size iyi gelecek. Bence ikinci deste çok güzel çıktı. Hadi bir de niyetlerimize bakalım. Niyetlerimiz bizi nasıl yönlendirecek? Çok güzel cevaplar aldık. Çok güzel net cevaplar aldık. Ben buna inanıyorum. Dilerim siz de böyle düşünüyorsunuzdur. Dilerim sizin de keyif aldığınız bir açılım olmuştur. Gelelim niyetlerimize. İki niyet koyacağım arkadaşlar. Bakalım niyetlerimiz bizi nasıl yönlendirecek? İlk niyetimizi açalım. Yin ve Yang. İyilik ve kötülük, içimizdeki denge. Bir yanınız çok olumsuz bu dileğe karşı, bu niyete karşı, bir tarafınız da ışıl ışıl parlıyor arkadaşlar. Sanki ben burada bir ruh eşliliği hissediyorum. Bir araya gelme, beraber olma, o döngünün tamamlanması, bir tamamlanma söz konusu. Burada kendi dengelerinizi sağlayacaksınız aslında. Kendi inancınıza güveneceksiniz. Kendi içinizdeki o inanç sizi tetikleyecek.
Niyetinizin olmaması için hiçbir neden yok. Ağustos sonunda bu niyetinize kavuşacaksınız arkadaşlar. Benim karttan aldığım enerji o yönde. Bakalım ikinci niyet. Dönüşüm. Bu niyetiniz olmak üzere az kalmış, dönüşmek üzere ve bir kapı açılıyor. Maddi anlamda yüksek gelirler elde edebileceğiniz fırsatlar karşınıza çıkacak. İş anlamında, finansal anlamda tuttuysanız eğer niyetinizi, aşk anlamında da tuttuysanız bir kişi size geri dönüş sağlayacak ve bu geri dönüşle siz de kendinizi dönüştürmüş olacaksınız. Artık daha farklı yaklaşacaksınız çünkü size bir aşk kapısı, bir mutluluk kapısı açılıyor bu anlamda. Bunun için biraz Eylül'ü beklemek gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü Eylül ayında sizi bekleyen çok büyük bir sürpriz var bununla ilgili. Evet, çok yakın bir zamanda dileğiniz gerçekleşecek ama bu dönüşümün gerçekleşmesi ve bu tamamlanmanın yaşanması Eylül ayına bulacak. Bir terfi alabilirsiniz yakın zamanda ve bunun getirilerini Eylül'e kadar görebilirsiniz, hissedebilirsiniz. Eylül'de bu hissediş daha yüksek seviyelerde olacak. Veya geri dönen bir sevgili söz konusuysa yakın zamanda bu insan geri dönecek size, bir ilişkinin kapısı açılacak ama Eylül ayında bu ilişkinin temelleri atılacak diyebilirim. Çok daha güzel, çok daha seviyeli ve ciddi boyutlarda. Evet arkadaşlar, bu akşamlık da benden bu kadardı. Umarım keyif aldığınız bir açılım olmuştur. Umarım aradığınız cevapları da bulabilmişsinizdir. Ben hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinizi sevgiyle kucaklayın, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.